Merhaba, ben Cem İşçiler. Kiminiz beni çok iyi tanıyorsunuz fakat çoğunuz beni tanımıyorsunuz ama 19 Kasım'da Akatlar Kültür Merkezi'ndeyim. Pardon, niye oradasın ki? Stand up gösterim için. Böyle komik mi? Komik tabii, eğlenceli oluyor. Zaten adından da belli ha, komik olan sen değilsin yani. Hayır, komik olan ben değilim derken çevremdeki faktörler, etkenleri anlatıyorum genel olarak. Ya hocam bak bırak, o kadar yolu geleceğiz bak. Beyefendi emin olun ben sizin geldiğiniz yoldan daha uzunluğu geliyorum yani.
Hadi ya, hadi yap, tamam hadi.
Teşekkür ederim. 19 Kasım'da Akatlar Kültür Merkezi'ndeyim. Biletler Biletix'te.
Çok pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Biletleri nereden temin ediyoruz?
Biletler Biletix'te. Kaçtaki gösteri? 8'de.
Nerede?
Akatlar'da.
Ne zaman?
19 Kasım'da.
Hangi gün?
Cumartesi efendim.
Kaçta tam olarak?
Tam olarak 8'de.
Nerede dedin?
Akatlar'da.
Bu akatlara nasıl gidiliyor ya?
Otobüsle.
Şimdi tam olarak ne oluyor?
Tam olarak stand up.
Tiyatro mu oluyor?
Tek kişilik gösteri stand up yani performans. 19 Kasım'da Akatlar'da.